Bugün Mısır'da bulunan lahitler konusunu gündeme aldım çünkü daha önce yaşanan sıradışı gelişmeler nedeniyle sizin de oldukça ilginizi çekeceğini düşünüyorum. İzlediğiniz görüntüler Mısır Firavunu Ramses döneminde Antik Mısır hanedanına hizmet ettiği düşünülen Sennedjem ve onun eşlerinden birine ait. Bu mumyayı keşfedenlerin hepsi kısa süre içinde birer birer anlaşılmaz biçimde ölmüş. Sennedjem ve eşlerinden birine ait olduğu düşünülen mumya 1886 yılında Gaston Maspero tarafından Deir el Medina'da keşfedilmiş. Yaklaşık 4000 yıl önce yaşadığı düşünülen Sennedjem'in mumyasının yerini keşfedenlerin bir bir ölmesi nedeniyle mumya lanetli olarak kabul edilmiş. Ve şimdi de Mısır'da 2500 yıldan daha önce mühürlenmiş 59 adet mumya daha bulundu. Mısırlı arkeologlar bulunan mumya lahitlerinin bir kısmını açtılar. Mumyaların ise çok iyi korunduğu ve mükemmel konusunda neredeyse insanın çelikten kemiklere sahip olacağı gelişmeler yaşanıyor. Eğer abone olursanız gelecek videoların heyecanını hep birlikte yaşayabiliriz. Sevgiyle, saygıyla, hoşça kalın.